Çiğdem Toker, iki öncü şirkete nasıl sızıldı, denetimsizliğin çürüttüğü devlet. BTK, bugünkü elektronik imza sahteciliği dosyasında adı geçen iki sertifika şirketinin denetiminden de sorumlu. Gerek TÜRKTRUST gerekse EİMZATR şirketlerinin isimleri, hali hazırda BTK'nın internet sayfasında, elektronik sertifika hizmet sağlayıcı şirketler arasında geçiyor. Ancak hem denetim konusunda bir sessizlik hakim hem de kopkoyu bir sessizlik geçen sene gazeteci Murat Ağırel tarafından ortaya çıkarıldığında önce, sahte diploma skandalı olarak anılan, ancak her geçen gün yaygın bir organize suç örgütünce düzenlenen büyük bir imza sahtekarlığı olduğu anlaşılan dava dosyasındaki sahteciliğin boyutları ve sonuçları henüz tam ölçülebilmiş değil. Elektronik sertifika sağlayan kuruluşların sistemlerine sızarak düzenlenen sahtecilik ürünü belgeler, akademi dünyasından adalet sistemine kadar devletin dijital hakimiyet alanında önemli hasarlar bırakmışa benziyor. Türkiye'de son yıllarda şahit olduğumuz birçok yolsuzluk olayında olduğu gibi, e-imza sahtekarlığında da dün Füsun Sarp Nebil'in T24'teki yazısında değindiği gibi denetim eksikliğinin büyük rol oynadığı görülüyor. Kamu görevlileri, bürokratlar bir zincir içindeki hukuksal sorumluluklarını yerine getirip kanunları gereği gibi uygulasa yaşanmayacak olan bu yolsuzluklar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına reva görülen muameleyi de ortaya koyuyor. BTK'nın sorumluluğu elektronik imza kanununa göre, elektronik imza sağlayan kuruluşların faaliyet ve işlemlerinin denetiminden Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu sorumlu. İlk kurulduğunda adı Telekomünikasyon Kurumu olan bugünün BÜTS'ünü, bizler mesleğimiz gereği, daha çok erişim engeli kararlarıyla biliyoruz. Ancak kurumun sahip olduğu geniş yetkiler arasında, piyasayı düzenleme ve denetleme, tartışmasız önceliğe sahip. Dolayısıyla BTK, bugünkü elektronik imza sahteciliği dosyasında adı geçen iki sertifika şirketinin denetiminden de sorumlu. Ancak Füsun Sarp Nebil imzalı yazıda da vurgulandığı gibi, hem denetim konusunda bir sessizlik hakim hem de kopkoyu bir sessizlik. Gerek TÜRKTRUST gerekse EİMZATR şirketlerinin isimleri, hali hazırda BTK'nın internet sayfasında, elektronik sertifika hizmet sağlayıcı şirketler arasında geçiyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya konuyla ilgili açıklamasında, Ocak ve Mayıs aylarında yapılan biri 23, diğeri 16 ilde eşzamanlı olarak yapılan iki operasyonda, toplam 197 kişinin yakalandığını, şüphelilerin 37'sinin tutuklandığını, 150'si hakkındaysa adli kontrol kararı verildiğini duyurmuştu. TÜRKTRUST, profili ve geçmişiyle öncü Yerlikaya'nın açıklamasında da geçen iki elektronik sertifika hizmet sağlayıcı kuruluş olan TÜRKTRUST ve EİMZATR şirketlerinden henüz açıklama yapılmış değil. TÜRKTRUST, gerek ilk oluşu, gerekse kurucular profili açısından sektörde öncü kuruluş olarak tanınıyor.
Her ikisi de Ankara merkezli olan şirketlerden TÜRKTRUST 2004 yılında, EİMZATR ise 2011 yılında faaliyete geçmişler. Ticaret sicil kayıtlarına göre, 5 Ağustos 2004 yılında kurulan Türk Trust'ın profilinin asker ağırlıklı oluşu dikkat çekiyor. Emekli generallerin de yer aldığı kurucuları, TSKLL Vakfı, Bahtiyar Türker, Melih Tunca, Fuat Büyükcivelek ve Yüksel Samast. Şirket sermayesi ise 2 trilyon lira sermaye ile kurulan Türk Trust'un büyük sermayedarı TSKLL Vakfı. Payı ise 11 trilyon 879 milyar 964 milyon TL. Türk Trust'un bugünkü yönetiminde de yönetim kurulu başkanı olarak TSKLL Vakfı geçiyor. Dış tüzel kişi adına İsmail Hakkı Köseli, Yönetim Kurulu Başkan Vekili Murat Ergün, İsmail Hakkı Köseli görünüyor. Şirket sermayesi ise 108 milyon TL, EİMZATR sahibi daha önce uyarmış iddianameye göre, şüphelilerin yetkisiz erişim sağlayarak sahtekarlık yaptığı diğer sertifika şirketi olan EİMZA TR'de Ankara'da kurulmuş bir şirket. Ticaret sicili kayıtlarına göre, kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Orhan Kılıç. Sermayesi ise 5 milyon TL. İşin dikkat çeken ayrıntısı, EİMZATR şirketinin kurucusu Orhan Kılıç, pandemi döneminde İHA'ya açıklama yaparak, sahte ilanlarla dolandırıcılık yapıldığını söylemiş. Kılıç, arama motorlarında ilan veren dolandırıcıların vatandaşları mağdur ettiğini söyleyerek, vatandaşların kesinlikle bu kişi ve kuruluşlara itibar etmemesi gerektiğini belirtmiş. Elektronik sertifika hizmet sağlayıcı kuruluşların farklı şehirlerdeki bayi ve ofisleri üzerinden yapılan bu dolandırıcılığın nasıl önlenemediği, hangi denetim zafiyetleri sonucu oluştuğu kamuoyu tarafından cevap bekliyor. Bütünün ilişkili olduğu Bakanlık Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı da suskunluğunu koruyor. Vatandaşa da gözümüzün içine baka baka, ihmal edilerek işlenmiş bir icrai suça katlanmak ve denetimsizliğin çürüttüğü devlet işleyişinin haline üzülüp bedelini ödemek düşüyor.